Evet arkadaşlar, tarih 14 Mayıs. Tanıtımını yapmış olduğumuz HT8 modülümüzü birazdan Turnigy 9X kumandamızla ilk defa test uçuşunu yapacağız. Şimdi bununla ilgili <clears throat> konuları açacağız. Buradaki problemi çözdük. Maalesef Turnigy'nin stok üzerine gelen yazılımla düzgün haberleştiremiyoruz. O yüzden üzerindeki işletim sistemini upgrade etmeniz gerekiyor. Çok basit işlemler. Bununla ilgili zaten konuları sizlerle paylaşıyor olacağız. Bu işlemi yaptıktan sonra da size vereceğimiz bu şu anda içindeki programı, modülü kumandanıza import, yani içeri attığınız takdirde otomatikman bind and fly olacaksınız inşallah. Şimdi gördüğünüz gibi arkada modülümüz var. Turnigy 9X'te bu modülü çıkartmanıza gerek yok. Şu kısımlarımız ayarlı. Biz şu anda Futaba kısmına bağlıyoruz. İçindeki batarya off durumda. <clears throat> Normalde, pardon, şu anda kumandam açık. Kumandam kapalı olması gerekiyor. Kumandam kapalı bağladığınızda zaten otomatikman açılıyor. Gördüğünüz gibi şöyle ne oldu? Bir yerde bir aksilik oldu, pardon. Şöyle yapalım, tekrar bağlayalım. Evet. Şu anda yeşil sinyalimiz okey demek. Futaba ayarlı. Şuradan basarak ayarlıyoruz. Futaba'ya gelmiş durumda. Bağladığımız an power düğmemiz off'ken kendisi açıyor. Gördüğünüz gibi V922. Şu anda arkadaşlar şu throttle cut ayarlı. Şu agresif, uysal, agresif ve idle up. Biz ilk etapta normal uçuş modunda testimizi yapacağız. İlk paylaşımımız da bu olacak. Ondan sonra invert dediğimiz ters uçuşlarla ilgili Türker kardeşimle beraber devir ve açıları iyice çalışmamız lazım. İkinci bir konu olarak, daha doğrusu ikinci bir modül olarak sizlerle paylaşıyor oluruz. Eğer şu andaki uçuşumuz başarılı olursa ilk etapta zaten bunu yazılımınızı güncelledikten sonra hemen Turnigy 9X'inize takıp şey yapabilirsiniz. Şimdi bakalım uçuşumuz nasıl olacak? Evet. Throttle curve'ımız takılı, bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi direkt bind oldu. Evet, şimdi de ilk kalkışımızı yapalım.
Evet, şu anda çok yumuşak moddayız. Expolar yüksek. O yüzden hatta şöyle gösterelim. Kumandamda bakın, hatta biraz yaklaştıralım. Şu anda modül agresif değil. Tepkiler oldukça yavaş. Şeyi açalım. Bakın şu anda yani low ile high mod, stok şeylerde low ve high moda karşılık geliyor şu anda bakın. Hatta şöyle yapalım. Tepkiler daha fazla. Eğer başlangıçtaysanız şunu şöyle yaparsak bakın şu anda daha tepkilerimiz daha yavaş. Böylelikle şu andaki bu ayarladığımız şey gördüğünüz gibi gayet normal uçuş için oldukça yeterli gözüküyor. Kuyruk tutmasında da bir aha. Evet, kuyruk tutmada birazcık <laughs> problem var. Şöyle yapalım. Şunu alalım. Şimdi şöyle deneyelim.
Hah, daha iyi.
Evet.
Hatta fazla şey veriyor körde. Biraz tersine azaltmak lazım sanki.
Evet, bir şey var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda sizlerle paylaşacağımız modülde özellikle low modda biraz kuyruk kaçırma var.
Ama ani açı arttırmada tabii.
Ani açı arttı. Pitch pump dediğimiz pompalamada. Ama ilk etapta evin içinde çok rahatlıkla uçabileceğiniz bir konfigürasyon. Dediğimiz gibi bu da biz ilk defa şu anda ilk uçuşumuz bu. İlerleyen günlerde revizyon 1, 2, 3 şeklinde özellikle ters invert uçuşla ilgili ideal ayarları sizlerle paylaşıyor olacağız. O yüzden elinde Turnigy 9X olan arkadaşlar hemen Bangkok'tan 19 dolara HT8 modüllerini sipariş edebilirler. Fena değil.
<laughs>
Yani şu anda stoğa yakın, yani kendi kumandasına yakın ama bunun üzerine biraz uğraşmak lazım.
Biraz çalışılacak tabii.
Evet, şu anda bakın şeyde şey yapıyor. Fena değil.
Evet, bununla ilgili arkadaşlar kumandanızın yazılım güncellemesi ve şu anda bizim uçtuğumuz V922 ayarlarını nasıl kumandanıza şey yapacağınızı anlatacağız. Şu portu kullanacağız. Bir 4,5 dolarlık bir Hobby King'den bir adaptör almanız gerekiyor. Şimdiden sipariş verin. Yaklaşık 2-3 hafta içerisinde de elinizde olur. Bütün yazılımı güncelleme artı şu uçuş modülünü, şu modeli buraya yüklemeniz arkadaşlar toplam 4 dakika. O yüzden oldukça pratik. Dediğim gibi ilerleyen günlerde Türker'le beraber bunun daha iyi versiyonlarını yapar, sizlerle paylaşıyor oluruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.